Nasılsınız Orhan Bey?
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Çamlıca Barkod'la kaç yıldır çalışıyorsunuz? Birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii. Çamlıca Barkod'la çok öncesinden tanıyorum ama 2012'den beri çalışıyorum. Bu mağazayı da 2004'te açmıştım. 2004'ten beri de çalışmak isterdim ama geç tanıştık.
Hangi ürünlerimizi kullanıyorsunuz?
Çamlıca Barkod'un Smart Post'unu kullanıyorum. Veyron'unu kullanıyorum. Yazıcılarını kullanıyorum, barkodlarını kullanıyorum. Vallahi her şeyini kullanıyorum.
Önümüzdeki yıllardaki hedefleriniz neler? Daha büyümek, daha çok mağaza sayısına ulaşmak mı yoksa
Şubeleşmek benim her zaman çok istediğim bir şey. Şubeleşmek için de sağlam bir altyapı gerekiyor. Bu altyapıda da Çamlıca Barkod'la çalışmayı her zaman ümit ediyorum.
SmartPOS yazılımından beklentileriniz neler? Daha çok beklediğiniz ya da ilerleyen dönemde önünüzdeki hedeflerde yapılmasını istediğiniz şeyler nelerdir?
Smart Post'ta benim beklentilerimi sağ olsun sizlere ne söylüyorsam hepsini değiştiriyorsunuz. Bize göre uyarlıyorsunuz. Gelen beklentileri karşıladığınız için şu an bir aklımda bir şey yok ama büyük bir ihtimal QR barkodlu ödemeler başlayacak. Onun da herhalde güncellemeleri geliyor.
Evet.
Şu an için bir beklentim yok ama benim için en çok sevdiğim, çok önemli olan bir özellik var. Bana özel başlamıştı ilk öncesinde. ZKY para kartımız vardır. Bunlar biliyorsunuz AVM'lerdeki markaların hepsinin kullandığı bir özellik. Bunu benim istememle yapmanız arasındaki süre o kadar kısaydı ki çok teşekkür ederim bunun için.
ZKY kartı nasıl bir amaçla kullanıyorsunuz? Ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Bunlar iki tane yöntem olarak düşünülebilir. Bir hediye kart. Müşteri ne kadarlık ürün alıp ne hediye edeceğini bilemediği zaman bu karta yükleme yapıyor. İkincisi yöntem ise müşteri geldiğinde eğer değişim esnasında vakti yoksa ya da değişecek bir ürün bulamadığında bu karta biz yüklüyoruz. Müşteriye bu kartı veriyoruz ve değişim esnasında bu kartın üzerinden değişim yapıyoruz. O zaman da kredi kartı ya da nakit kartlarımızda fuzuli ciro şişmesi yaşanmıyor. Bu kartın üzerinden döndüğü zaman. Ve değişim esnasında bir daha geri geldiğinde müşterinin fişin üzerinde bu kartla ödeme görününce de müşterinin bir öncesindeki ödemeyi bunun üzerinden yaptığı da gözüküyor. Bunun çok büyük faydaları var.
Veyron yazılımla alakalı neler yapıyorsunuz?
Veyron mobil üzerinde kullanıyoruz. Veyron üzerinden bilgisayar başında yaptığın her şeyi Veyron üzerinden yapabiliyorsun ama bilgisayardan ayrılman gerekiyor. Sayım, etiket basmak, depo sevk, mal kabul, bunların hepsini Veyron'la çözebiliyorsun. Aynı anda firmalara gidiyorsun, ödeme yapıyorsun. Firmalardan ödeme aldığın oluyor. Bunların hepsini Veyron çok müsait bir program.
Çok teşekkür ederiz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Piyasada çok program var. Hepsi de biliyorsunuz dolar üzerinden gidiyor. Dolarların da çok arttığı bir, doların da kurunun da çok arttığı bir dönem içerisinde sizle tanışmalarını çok şiddetle tavsiye ediyorum. Şu an bana marka sayın deseler 2-3 tane marka vardır piyasada, tekstilde. Ama Çamlıca Barkod'la mutlak tanışmaları gerekiyor. Mutlak.
Çok teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını Rabbimden dilerim.
Amin hepimize.
Teknolojinin işe dönüştüğü nokta. Stok tutmanız artık çok kolay. Teknolojiyi takip etmeyin. Kullanın. Ofise mahkum değilsiniz. Özgürlük sizin elinizde. Ofise mahkum değilsiniz. Özgürlük sizin elinizde. Çamlıca Barkod. Çamlıca Barkod. Çamlıca Barkod. Özgürlük sizin elinizde. Çamlıca Barkod. Çamlıca Barkod. Çamlıca Barkod. Özgürlük sizin elinizde.